Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn. Among Us'ın ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Evet, farkındayım. İlk bakış yapmak için biraz geç kalınmış bir oyun olabilir kendisi. Kardeşlerim, Android versiyonunu oynuyoruz. Kardeşimle birlikte oynayacağız. Beleşi varken neden para vereyim diye düşündüm. Public serverlarda oynayacağımız için ara sıra kopmalar atmalar olabilir. Elimden geldiği kadar ben onları kesip size yansıtmamaya çalışacağım. Umarım keyif alarak izlersiniz.
Gel ya.
Evet, odamıza girdik kardeşlerim. Umarım keyifli bir oyun olur. Şöyle bir karakter yaptım kendime. Hetimden bunu aldık. Fes aldık. Hatta ne alalım? Flamingo. Yani fener, kiraz. Yumurta. Kesinlikle mi yumurta? Kimin yumurtanın altında ne olabilir?
Abi yakışıklı mıyım? Baksana bana.
Kırmızı, beyaz. Abim ben beyazım. Kardeşlerim, benim kardeşim benim ne olduğumu bilmeyecek. Ben de onun ne olduğunu bilmeyeceğim. Elisa, Hayal. İyi, bir iki tane türkümüz var işte ise.
Abi sen niye benim kafamı şey aldın? Kopya çektin.
Niye? Sen neredesin?
Ben buyum oğlum, bir sürü
Ya olmaz. Kesinlikle ben tek olmam gerekir.
Gel.
Kafamdakini değiştireyim.
Ben sarıyım çünkü yumurtanın sarısıyım ben.
Kulak takayım. Aa, ben kulağım.
Kulak mı?
7. Hadi bebeğim. Kardeşlerim, bunun Android versiyonu tamamen kanser. Kimin ne yaptığını bilmiyorsunuz. Şşş, başlıyoruz. Ama sakın bakma.
Ya çok merak ediyorum şu anda.
Goddammit. <laughs> Ben de çok merak ediyorum abi.
Yaklaşma sakın bana.
Abim.
He.
Neyse sana güvenmek zorundayım.
Ben sana güvensen.
Ben alt tarafta o kötü görevi yapmaya çalışıyorum.
Mesela güvenmem, güvenmek zorunda değil.
Allah'ım inşallah. <laughs> Lütfen ol. Helal diyen.
Abi 5 dakika sonra ölmüş olabilirim ben belki.
Ölme ölme. Abim buralar çok kalabalık. Ben şunu aşağı bir yardırayım abi. Tamam. Üf abim, gördüm gördüm gördüm. Report. Mavi mavi. Kanala girdi. Mavi.
Abicim.
Blue.
Abi ben vefat ettim.
<laughs> Seni mi öldürdü?
Evet.
Blue man.
Abi niye kocaman ölüyor her zaman?
Blue. Ah, abi mavi. Not skip. No no no. Abi blue işte ya. Blue abi, blue. Ben oyladım. Abi biri bana vermiş. Bak mavi beni gördü ya. Mavi mavi. Ih.
Kim atıldı?
Siyahı atmışlar.
O impostermış. Ha, mavi de impostor. Abi hayal güvendim.
Abi mavi, abi mavi mavi. Şu cibilliyes hayal var ya. Hıh. Şükret vallahi impostor değilim ha. Yoksa kulaklarını ısıtırırdım. Abi şuradan gidemeyiz. Öldün mü sen?
Abi o pardon.
Bir yandan görevleri yapmaya devam et. Bak reaktördeyim ben. Gelip benim arkamı kollayabilirsin. Dead body. Blue, blue, blue.
Pumbayla oynuyor.
Kesinlikle blue, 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 blue. Blue'yu bir gönderin de bir rahatlayalım artık ya. Vallahi kafamız bir rahat etsin. Aa blue, şu blue'yu bir atın artık. Blue. Kesinlikle blue. Hadi lan hadi. Yap. Aa yendik. Yes man. Aynen öyle. Kesinlikle nice. Bedava easy bir oyundu abi. Easy'ydi ama ve lakin çok kayıplarımız oldu. Kardeşlerim find game dedik. Türk bulursak bizim için daha iyi olur. Hiç değilse anlaşması zor olmaz. Abi bir refreshlasene be. Alive. Mercimek. Kesinlikle. Tam birlesi bir. Abi bu da çabuk donmuş ya. Udu udu.
Bu ne lan? Mega Man Secrets. Master was Siren Main Shots Make. Yes. Kesinlikle böyle. Ama başlıyoruz. Bakma sakın, gözünü kapat. Kulağını ıstırmak zorunda kal. Ya oğlum. Video çekiyoruz lan. Video video. Neyse. Sen kimsin? Neredesin?
Söylemem.
<laughs> Niye söylemiyorsun da? Allah Allah.
Bahane. Bir de.
Agim selamlar kardeşim.
Direkt kim öldürdü lan? Of kara direkt.
Orange orange.
Siyah direkt.
Orange orange. Orange man.
Ne bana?
Kesinlikle orange orange.
Orada ne yazıyor? Adam ne yemiş?
Orange man. Orange. Yo, not orange. Sen mi geldin? Aynen aynen, brown brown.
Ne diyor?
Brown. Sorry sorry man.
Ne diyorsunuz be abi siz? Ne diyorsunuz?
Brown sas.
Ah ben dediklerinizi anlasam.
Sorry man, brown. <laughs> Oğlum kendime inşallah. <laughs> Yok bu, sakın bunları görmeyin ha. Bunları görme. İsmim yazmayınca var ya. Bomba, bombayı, bomba, bomba. Bombayı işaretle, bombayı. Ama beni ya bunlar beni atacaklar. No no. Bu beyaz, beyaz işaretten beyazı.
İçeride.
Atılmayalım. Allah'a şükür.
Ha o bir farklı oyun gitti.
Bomba 2. Am sana da vermiş biri.
Kim verdi lan onu?
Karton cat oğlum.
Abi o gitti.
Ne cibiliyetsiz adamsın.
O beyaz gitti. Imposter.
Bimbo was not the imposter. One imposter remains. Ya oğlum niye böyle yapıyorlar ama ya? Pardon. Heyecan yaptım ya. Harita nerede? Ha, görev.
Bu ne lan? Çok garip bir oyun. Çok garip bir görev aldım şu an. Nasıl bir şeyse. Ne oldu?
Birinin içinden geçtim haklısınız. Kemiklerine kadar emcürdüm onu var ya.
İnşallah o de. Bu çok karma karışık bir şey.
Kimmiş? Ha? Impostor kimmiş? Göremedin mi?
Kulaklı bir şey. Ayı gibi bir şey var ya. Kahverengi.
O kahverengi de bak.
Kulaklı.
Ay gibi bir şey var orada. Kardeşlerim oyundan da çıkamıyorum şimdi. Korku biliyor musunuz? Kademit abi. Kardeşlerim şimdilik kardeşim farklı bir oyunda. O yüzden benim gidip şuradan bir görev yapmam gerekiyor. Aynen yap yap yap.
Evet oyuna girdim şu anda çok farklı bir oyundayım galiba.
Download. İndir bebeğim. Farklı mı? Tamam sen devam et, tamam mı? Birazdan oyunun bitince girme bir oyuna, beraber gireceğiz.
Aha farklı yerdeyim.
Kardeşlerim tek başımayım. Umarım biri emcürmeye gelmez bizi. Şuradan aşağı inelim hızlı bir şekilde. Ha tamam, zaten görevleri gösteriyormuş. Var mı aşağı tarafta? Yok. Kamera odasında mı? Aynen öyle. İndir lan. Upload, yükle yükle. Birileri her an gelebilir vallahi fişimizi çekmeye.
Nice. Thanks. Şimdi abi elektrik odası mı? En tehlikeli yerler bak. En tehlikeli bunlar var ya. Resmen impostor yuvası. Her yerden çıkabilirler bir anda. Çek şunu da. Ya dead by... Abi birini emcürmüşler yine. Acaba kim? Bumba. Kim bu? Dark Blue mu? Yes. I see in cameras. Dark Blue abi, Cartoon Cat Bumba. Abi Bumba'nın olma ihtimali var kardeşlerim. Bumba Kill Black. Dark Blue. Bumba. Bumba Kill Black. Abi çok kararsızım. Abim bir tercih yapmama yardımcı ol. 3 kişiyiz. Bumba var, Cartoon Cat var. Hangisi? Bak Cartoon Cat'in ismi bana bir tehlikeli geliyor.
Karton kaç.
Cartoon Cat.
Ne istiyorsun sen?
Abi ne diyor? 11 saniye. Dark Blue, Bumba Kill Black. Abi Cartoon Cat'e verdim. Allah'ım inşallah doğru seçim yapmışımdır. Bumba. Çünkü bu çocuk ilk başta doğru seçimi. No. Yes. Güle güle. Cartoon Cat was not the imposter. One imposter mı? Abi yenildik ya. Benim salaklığım. Abim fişeğiz var ya. Yaşıyoruz bu hayatı. Yanıma gel. Çocuğum rengini görmem gerekiyor.
Abi benim kafamda muz var.
Süleyman. Şşş. Elena. Goddammit. Kafanda muz mu var?
Aha.
Hangi renk?
Sarı muz, ben mavi.
Abim fişek gibiyiz var ya. Vallahi
Abi sen şimdi burada görebiliyorum. Mesela burada görebiliyorum abi.
yalan konuşma.
Görüyorum. Kameralardayım oğlum ben kameradan seni izliyorum. Ama şu an hiç kimse yok kameralarda. Ha gördüm.
Am rastgele bir yerlerde görev yapmaya çalışıyorum ya. Hadi hayırlısı. <laughs> Vallahi kafama göre bir yerlere gidiyorum.
Abi seni öldürür ha onlar. Hayırlısı.
Görev var mı? Üf. Emergency meeting.
Bir an öldüm zannettim ya.
Bu. Bu kim ben? Ya nasıl Victory?
Ama nasıl oluyor vallahi ya?
Goddammit ya. Kardeşim bu işin içinde bir illegallik var.
Abi.
<laughs> Ne oldu? Seni var ya orada emcirecektim. Tam gördüm böyle mis gibi arkan dönüktü dedim. Tam var ya şöyle ense kokundan emcürmelik dedim. Ama ve lakin içim acıdı. Acıdım yani. Dedim insan kardeşine de bunu yaparsa. <laughs> Bebeğim.
Of çok bugün çok.
Abi 3 kişi var. 3 imposter var.
Abi neresin? Hangi renksin sen? Sen misin?
Ben mi?
Ha tamam arkamda <laughs>
Ben sıçmak rengiyim abi. Ayıptır söylemesi. Download. Abi, mavi yanımda. Yeşil ara buralarda gezeliyor. Mavi sen misin?
Evet.
Emin misin? Emergency meeting'e kim bastı ya? Kim bastı onu?
Mavi. Yok ne mavisi. Elinde var başlarında.
Woman ha? Harbiden de Wu yani. Wu. Dark Blue wanted. Ha Dark Blue demişim.
Jure mi?
Hayır sen diyorlar.
Jure mi?
Sen misin imposter? No man, no no.
No no kim?
Birini öldürdün mü?
Hayır. Oha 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 ya.
Ama alayı sana vermiş alayı.
Yalana bak. Allah'ım nasıl bir yalancılık ya.
<laughs> Same was imposter.
Ölüyorum imposterken ya.
Bak abim sen misin?
<laughs> Oğlum ne oldu?
Vay oğlum sen var ya çok tehlikeli bir adam olmaya başladın ha.
Sen bir ara sen şurada kenarda durdun ya.
Korkutuyorsun ara sıra beni. <laughs>
Tam vuracaktım birisi şey kırmızı düğmeye bas.
Ya öyle işte bulurlar.
Ya oğlum ya nasıl oluyor bu ya? Sabotaj edeceğim oğlum herkese. Bütün odaları kapattım ya. Bütün odaların kapısını kapattım ha.
<laughs> Biri sabotaj başlattı. Nereye?
Ben başlattım, ben başlattım.
Yeşil. Dead body rap.
<laughs>
Yine bu kim?
Abi sana şu şeyleri söyleyeyim mi?
Hiç söylemem. Kimse söyleme. Tadı kaçmaz. Brown. Brown mu? No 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 no. I'm not. Değilim lan değilim ben değilim oğlum. Bana falan vereyim demeyin. Ya oğlum ne salaklık bu ya. Btraenn'e verdiler lan oğlum. Ben zaten kendi kafama göre gezeliyorum. <laughs>
Sen impostor musun?
Bir imposter değil diyor. Ha kaldım iki imposter. Salaklar ya. Kardeşim ara sıra böyle hakaret edebilirim.
Abi nasılsın?
Bunlar hep yerinde hakaretler.
Abi nasılsın abi?
Download indir. İyiyim abim Allah razı olsun. Sen nasılsın? Gel de birazcık görev yapalım.
Ben imposterım abi, yapamam.
You are dead. Finish your test to win.
Abi ben sabotaj yapacağım.
Ha bak biri geliyor var ya takır takır biçiyor. Ha hadi bakayım kimmiş? Gönderdiniz Brown'u. Hani maviyi gönderdiniz eyvallah da kahverengi niye gönderiyorsunuz kardeşim? Pink mi? Abim siyah. Siyah kesinlikle mi imposter?
Abi.
Kesinlikle. Doğru mu? Doğru değil mi?
Hı hı.
Bak sana bir daha bak. Pink, pink, why no? Why? Abim şunun ikisi de bak yargısız infaz yapıyor maviyle kırmızı. Büyük bir ihtimal ya kırmızı ya mavi tekrardan imposter.
Abi.
Heh.
Abi şu var ya şu.
Şu mu imposter? Sara mı imposter?
He?
Sarayla Ju mu? İkisi değil mi? Kırmızı siyah. Vay cibilliyetsizler. Üçüncü cibilliyetsiz de sendin değil mi?
Abi sattılar.
Two imposter. Abim. <laughs> Quit. Abi bize daha iyi bir yer lazım.
Adam oyun arkasını satarım be. Hemen yükle mavi mavi dedi.
<laughs> Mavi dediler değil mi? <laughs> Seni sattılar ama. <laughs> Sakın inanma onlara bak ha.
Diğer oyun var ya ben. Önce bu sinir oyunda var ya, imposter seçilirsem takım arkasına satacağım ben.
Sat lan.
Satacağım, geç de satacağım, dur dur.
Ama bana belli etme imposter seçildin. Yoksa vallahi ben de senden kaçarım. Gelmem yanına. <laughs> Satma oğlum yazık günah. Lan. Takım arkadaşlarına satma. Taktiksel oyna. Sat ama taktiksel sat.
Nasıl?
Sattığına değsin yani.
Taktikte satacağım ben.
<laughs> Kaliteli sat.
Onları ne yapacağım biliyor musun? Gözümün önünde öldürürken gördüreceğim sana bana evet doğru diyecek, tamam mı kardeşim?
Bir mavi yapalım.
Sen yani yap.
Ben pembeyim. Crewmate. Oğlum gözlerinden görüyorum impostersın. Doğru muyum?
Emin misin?
Emin değilim. Ama ve lakin bana yaklaşmazsan sevinirim. Korkuyorum çünkü senden.
Bence emin değilsin.
Abi. Sen nerede olduğumu söylemeyeceğim. Hangi oda? Abim burada. Aa no no no. Gelme oğlum.
Abi balon var ya beyaz.
Abi gitti gitti.
Kim o? Kim imposter?
Mavi mavi mavi.
Hangisi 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 hangisi?
Blue.
Blue mu?
Blue blue blue.
Blue hangisi oluyor?
Mavi, açık mavi.
Açıkmam yok lan, ölmüş o. Pink olmasın? Ha pardon değil. Ha su mavisi.
White white. Ama mavi RB7 aynen öyle. Kesinlikle RB7. RB7. RB7.
RB7 imposter. RB.
Sen oyladın mı?
Evet.
Tamam.
RB7
Abi RB7 gözünüzü seveyim bana vermeyin. Yeter artık, elimiz kurudu ya.
imposter.
Impostor impostor nereye kadar?
Abi yazdım bak. No, no, no.
Yes. Yes yes yes. Kesinlikle yes. Verin abi de bu kurtulalım hadi. Helal lan, Allah'a şükür. Bakın abi aklın yolu bir. Tamam mı? Ha, güle güle bebeğim, hadi bakalım. One impostor remains. Şimdi kaldı bir tehlikeli. O da kardeşim olma <laughs> ihtimali var. Abi sen değilsin değil mi?
Abi yani bilemeyiz kardeşim.
Adam var ya gözümün önünde emcürdü lan çocuğu. Vallahi RB7 kaliteli şeymiş.
Ay benim adamın ömcürdü. <laughs>
Am yanımda biri var.
Kim o?
Beyaz.
Abi o bence şey. Aha abi kaç kaç kaç.
Geliyor mu?
Turuncu bence katil. Turuncu katil, turuncu katil. Dayı yanıma geçti.
Hadi hadi hadi. Üf, jet gibi işlem yap.
Bas bas bas.
Vallahi gelen giden yok yanıma. Çabuk. Çabuk yükle. Yükle. Ölmek üzereyiz.
Abi korkuyorum. Çok fena korkuyorum.
Tamam. Am görevler yenilendi.
Abi ben 5 dakika sonra ölmüş olabilirim. Yanım beyaz yanımda.
Ama aman am ölme. Am beyaz sağlam birine benziyor. Gel gel. Yanımda yanımda gel.
Ha abi dur. Adam sen dur dur. Abi şu görevi tamamlayalım da.
Tamam ben buradayım. Seni görüyorum. Kelleni görüyorum.
Tamam abi.
Dum yazıyor kafanda.
Birisi keserse bunu öğren ki ölmüş demektir.
<laughs> Yanıma gel. Allah kardeşim tarafından ihanete uğramak istemiyorum lütfen. Am geldi geldi, turuncu geldi, turuncu. Gel buraya.
Abi. Aha abi kaç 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 kaç. Abi ikimiz ara ikimiz.
Çık yukarıya, yukarı çık, gel gel, takip et beni. Takip et. Gidiyoruz yönetim şeye gidiyoruz. Yönetim odasına aşağı tarafa.
Abi şunu var seni zevkli bir şekilde öldürmek isterdim ama.
Aman am pek zevk alma lütfen. Ben zevk alamam çünkü. Hallettim. Gidiyor. Am turuncu, beyaz. Takip et beni, takip et.
Abi bir imposter.
Takip et, takip et. Am şu turuncu var ya çok gımıl gımıl bak ha. Eğer burada am takip et bak, senden de şüphelenmeye başladım.
Ya abi ya sen var ya fena öldürüyorsun lan.
Görev nerede? Gel gel gel. Yukarı, am aşağıda aşağıda gel. Buradaymış.
Abi nereye gidiyoruz oğlum? Aynen görev başlıyor dedi.
Task complete. Tamam. Git görevine. Am benim görevim yukarıda. O2'de. Am turuncu vallahi. Am turuncu beni gözünü kestirdi. Kesinlikle benden faydalanmak istiyor. Aç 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 aç.
Ha abi beyaz bence impostor.
Yes. Haydi Allah'a emanet. Ben gidiyorum abi. Total task complete mi? Toplam tamamlanan görevlere bakar mısın? Am turuncu geliyor, turuncu.
Abi beyaz impostor.
Emin misin?
Bence öyle.
White, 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 white.
Abi oyun bence turuncu yer. O turuncu yer. Turuncu.
Orange.
Turuncu adı ne? En kaliteli, en salakça isim.
Orange, orange.
Şu.
Ama turuncu olamaz. Turuncu benim yanımdaydı.
Hayır oğlum beyaz da olamaz bence.
Niye? Beyaz senin yanında mıydı?
Beyaz ve yanın yanında ya şeydi.
Bak orange diyor. Orange diyor. Beyaz da orange diyor. Abi bu beyaz ya çok kaliteli. Victory. Yes bebeğim. Aynen öyle.
Kim kazandı?
Haydi Allah'a emanet.
Abi play game mi diyeyim?
Ayıptır söylemesi, yapıyoruz bu işi ya. Vallahi yapıyoruz bu işi. Bence demeyelim ha. Ben bugünlük imposterlık şeyimi tamamladım.
Sen hiç impostor oldun mu?
Oldum. Onda da kaliteli bir impostor olamadım. Attılar beni.
Impostor olsaydım var adamları satacaktım ha.
Yakalandım. <laughs> Tamam.
Tekrar 7 kişi. O çok hızlı bu da ya.
Evet. Abi demek ki bunda var ya 3 tane falan impostor var ha. Kardeşlerim bazen böyle çok hızlı oluyor. Bunlara bir türlü anlam veremiyoruz biz. Abi sakın bakma. Sakın bakma, bak burada tehlikeli işler yapıyoruz ha. Şşş. Ah, lanet olsun ya. Azalı bir katilim. Benden kaçman gerekiyor kesinlikle. Haberin olsun. Bebe, her yerde iş var. Her yerde. En sevdiğim. Am yalnız.
Abi hadi gel bir görev yapalım. Kim bastı?
Emergency kim bastı?
Kim bastı? Hiç kimse ölmemişken kim bastı?
Ya ne oluyor yine? Gelip var ya aralarından birkaç tanesi bana bir tane oy verdiyse ıstırırım hepsini ulan ha.
Ben verdim ha.
Sen mi verdin oy?
<laughs> Sana.
Oy verdin. Aman lan bak bir kişi bile verse giderim lan.
Hayır oğlum herkese şey oluyor ya bak. Herkese şuna oy var.
Sen tehlikeli birine benziyorsun. <laughs> Sen tehlikeli bir arkadaşa benziyorsun.
İstiyorsan bana oy at.
<laughs> Ben oyumu skip dedim, geçtim.
Dinleyebiliyor musun?
Deniyor tabi, alt tarafta skip vote diyor. Kendi arkadaşlarınızla takımınızla girmezseniz anında böyle sürünürsünüz. Çıkan. Oy impostor muydun? Ay çakal, hissettim zaten.
Dolmamıştır.
<laughs> Abi benim 2 dakikam var, ceza yemişim. Ayıptır söylemesi kardeşlerim, birazcık ceza yemişim de. İzin vermiyor bana, giremezsin diyor. Adam çok kaliteli oynadığın için diyor. Oyunlardan ikiye beri çıkıp durmuşsun diyor. Bundan dolayı bir 2 dakika bekle de diyor. Kendine bir gel, motorun ıcık soğusun diyor. Böyle tadımlık bir video oldu. Kısa olmuş olabilir, uzun da olmuş olabilir. Çünkü çok gir çık yaptık. Çoğu serverda böyle güzel bir şekilde oynayamadık. Elimden geldiği kadar iyi yerler koymaya çalışacağım. Umarım keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalda değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek. Hoşçakalın. Bay bay.